Yarına bulaşık bırakan kişinin başından bela eksik olmaz diye bir hadis var mı? Soru detayı. Mesela bugün akşam yemeği yendi, yemekten sonra bulaşık yıkanmadı, yarın sabaha kaldı. Bu kişinin başından bela eksik olmaz manasında bir hadis var mı? Cevap. Değerli kardeşlerimiz, yarına bulaşık bırakan kişinin başından bela eksik olmaz anlamında bir rivayet bulamadık. Bununla beraber, konuyla ilgili hadis-i şeriflerden, yemekten sonra elleri yıkamak gibi, bulaşıkları da geciktirmeden yıkamanın tavsiye edildiği anlaşılabilir. Hazreti Peygamber, aleyhisselam, Efendimiz, yemeğin bereketi, yemekten önce ve sonra elleri yıkamaktan geçer buyurmuştur. Ve yemekten önce de sonra da ellerin yıkanmasını tavsiye etmiştir. Yemekten önce ellerin yıkanması kirleri, sonra yıkanması ise bulaşan yağ ve benzeri şeyleri temizler. Peygamberimiz, aleyhisselam, başka bir hadisinde ise şu uyarıda bulunmaktadır. Elinde yemek artığı ve kokusu varken onu yıkamadan uyuyup da, uykusu esnasında, kendisine zararlı bir böcek ilişen kimse, başına gelenden dolayı, kendisinden başka kimseyi suçlamasın. Hadiste geçen, gamar, yağ, kir ve et kokusu anlamlarına gelen bir kelimedir. Türkçede yemek artığı ve yağları olarak ifade edilir. Yemek bulaşıklarından hoşlanan bazı haşereler ve mikroplar, yemek yiyip ellerini yıkamadan uyuyan bir kimsenin uykuda bulunmasını fırsat bilerek, üzerine çullanırlar ve elinde bulunan yemek bulaşıklarını yemek isterler. Bu sırada onun vücudunu da ısırarak kendisini zehirleyebilirler, hastalık bulaştırabilirler, başka zararlar verebilirler. Bu hadisi şerif, özellikle uykuya varacak kişilerin yemekten sonra ellerindeki yemek artıklarını yıkamalarının, diğer yemeklerden sonra el yıkamaya nispetle daha da büyük bir önem kazandığına dikkati çekmektedir. Birçok alim ilgili konuyla ilgili hadislere dayanarak, yemekten önce, temiz oldukları kesin olarak bilinmediğinde, ellerin ve yemekten sonra, yemek doğrudan elle yenmiş ve yemeğin eseri kalmışsa, ellerin ve ağzın yıkanmasının müstahap olduğunu söylemişlerdir. Bazı alimlere göre ise sünnettir. Buna göre, yemek bulaşıklarının geciktirilmesi bazı haşerelerin, mikropların ve zararlı varlıkların gelmesine, çoğalmasına ve benzeri durumlara neden olabileceği için mümkünse ertesi güne bırakılmaması daha uygun olur. Özetle, imkanı varsa her işi zamanında yapmak, yarına bırakmamak iyi olur. Ancak, bulaşıkları sabaha bırakmak günah değildir. Sorunun cevabını kısaca böylece vermiş olduk. Diğer soru cevap videolarında görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.